Şurada görmüş olduğunuz kaydet butonunun yanındaki kısımdan kod kısmına geçiyoruz ve daha sonra eklemek istediğimiz eventları burada tanımlıyoruz. Ekle diyorum. Burada diyor ki hangi kontrol? Form iş emirleri. Hangi eylem? Yükleme esnasında gerçekleşecek şeyler. Yani bu form iş emirleri formu yüklenirken ne yapması gerektiğini burada yazıyoruz. Öncelikle şurada MS SQL olduğu için burada C Sharp, Oracle, MySQL vesaire bu tarzda diğer kodları da yazabilirsiniz. Ben MS SQL kullanacağım veri çekip basacağım için. Daha sonra burada use Nizamiye gum db v3 şeklinde. Daha sonra select yıldız from, yani hangi veri tabanı? GumDB v3, hangi tablo? TB is emirleri tablosundan verilerimi çekeceğim. Peki bu çektiğim veriyi nereye göndereceğim? Şu sağ alt köşede görmüş olduğunuz analizin hemen yanındaki ekle butonuna basarak burada Data Grid iş emirleri nesnemize liste halinde basacağımı söylüyorum bu dönen değere. Peki burada bir ünlem işareti var. Bu ne? Data Grid liste boş olamaz. Şu sağ alt köşeden analiz dediğimiz zaman eğer böyle bir veri tabanı varsa ve böyle bir tablo varsa herhangi bir problem yok demektir. Daha sonra bu gelen veriyi de basacağımız yer data grid iş emirleri olduğu için dönen değeri de bastık. Herhangi bir problem gözükmüyor. Daha sonra burada hızlı kaydet deyip, hızlı kayıt deyip formumuzu kaydettik. Evet, bir hatayla karşılaştık. Görünür adı boş olamaz diyor. Yani formun şu görünür ismini kesinlikle boş bırakamıyoruz. İş emirleri sayfası. Bu son kullanıcının göreceği formun adıdır yani. Son kullanıcının göreceği kısım burasıdır. Tekrardan şuradan hızlı kayıt dedim. Form kaydedildi. Daha sonra şuradan başla diyorum. Geldiğim zaman buraya gördüğünüz gibi bütün verilerimin hepsi gelmiş. Bu şekilde gidiyor.